Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Enes'le farklı bir seriye başlamamı istediniz. Biz de Hexxit'e başlayacağız Minecraft'ta. Bu seri sonunu getirmeyi de düşünüyoruz. Bayağı uzun bölümlerimiz olacak. Sonra başka serilere de başlayacağız. Daha yeni bir zombinin kafasını kopardık. Biz videoda bir şeyle uğraşırken
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
onu öldürdük.
Mert arkan güvende.
Neyse Enes gidelim. O ağaç kazmakla başlayalım.
Tamamdır.
Arkadaşlar haritayı şurada bir kale buldum.
Arkadaşlar bu bildiğiniz yani modlu survival gibi bir şey.
Aynen.
Gerçi gibi bir şey değil bu, bildiğiniz yani orijinal modlu survival.
Enes elmas buldum.
Hadi lan oradan.
Ha elmas.
Oğlum yalan atma.
Elmas nerede? Nasıl? Nasıl?
Oğlum yemin et. Ve bir şey Mert, bir şeyin canı gidiyor.
Elmas? Evet orada bir şey var. Arkanda yanıyor.
Galiba zombi veya iskelet.
Ama kazamayacağız Enes. Ben crafting table yapıyorum.
Tamam. Hadi anlatacağım. Ben bu odunları hiç anlamadım ya. Bunlar çok garip odunlar. Ben bunları hayatım boyunca hiç görmedim.
Mod boyunca göremezsin.
Yani.
Bir dakika şey var mı?
Ne?
Baltayla ağacın en altından kazınca tüm ağacın dökülmesi.
Valla öyle bir şey varsa benim oyun çöktü.
Windoria Willow.
Var mı? Var mıymış Mert?
En az 60 tane odunum oldu ama baltam kırıldı. <laughs> Şöyle ben seri bir şekilde madene katılacağım.
Tamam.
Arkadaşlar serinin devamı için 5 like istiyoruz. Her bölüm 1 like arttıracağız. 1.
Evet. Nereden baksanız da bir 10 bölüm yapmayı düşünüyoruz.
10 mu? 20.
Valla Mert. Yani doğru da. Bilgisayarını sen galiba pek sevmiyorsun. Ölmesini istiyorsun bilgisayarını.
Lan niye crafting'i kırdın? Geri getir. Aa arkanda balta var.
Bakayım.
Oduncu. Koy şu crafting'i.
Yeah. Mining. Dur, mining madenciydi, pardon unutmuşum. Ya benim İngilizcem hiç iyi değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ben taş kazma değil taş balta yapıyorum şu an.
Allah'ım inşallah oyunum çökmez. Baltayla bir ağacın en altından kırıyorum.
Bu.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
<laughs> Enes, asıl şimdi öğretmen böyle canlı.
Mert yapma.
Öğretmenim ağaç. Ağaç. Ana. Ağaç Bey öldü. Arkadaşlar bence biz bir daha ağaç kazmamıza gerek yok seri boyunca.
Oha.
Çünkü ikimizde de şu an hayvan gibi odun var. Yani zenginiz. Şu an bende 10 stack odun var. Bu yüzden üzgünüm. Şu crafting'i alıp ben buradan gitmek istiyorum. Benim arkamda da taş balta var. Ama kırıldı tabii.
Miningçi.
Sen aldın mı Enes?
Neyi?
Ben iki... Abi elmas daha buldum. Enes.
Ne?
Bence bizim demir alıp, çünkü karşımıza ne çıkacağı belli değil. Demir alıp hemen elmas kılıç yapmamız lazım.
Doğru ve sen neredesin?
Arkandayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bugün. Şu an arkamda kazma var. Ben 15 tane falan taş kazacağım Enes şimdi.
Tamam, bana da taş balta yap. Ay kazma pardon.
Artık baltaya ihtiyacımız yok. Bende 10 stack tahta var Enes.
Ben de 30 stack.
30 stack mi?
Ay 30 tane pardon. 30 31 tane odunum var.
Bozulur.
Yok. Allah bu odunlar çok büyük.
Arkadaşlar serinin başları sıkıcı geçebilir. Daha kasılacağız. Ondan sonra ben bir kazmamı yapayım. Taş. Enes al kalan taşı sana vereyim, ne yaparsan yap.
Kaç taş vereceksin?
Görürüz.
Taş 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 taş.
Kömür de bulduk. Ama evi muhtemelen bu bölüm yapamayacağız. Tahminim öyle.
Yo yaparız. Odunumuz var. Ben eski madencilerdenim arkadaşlar.
Aa, demir buldum lan ilk kazdığım yerden.
Mert fırın yapıyorum.
Yap. İlk kazdığım yerden dolu dolu demir çıktı arkadaşlar. Aramamıza bile gerek kalmadı. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Tamamdır. Demirleri pişirmek için odun kömürü yapayım mı?
Ha?
Diyeceğim de ben burada kömür de buldum.
Aynen, kömür de var. Hızlı hızlı şunları yakak da.
Lan. Tövbe.
Hadi Enes. Odun yakıyorum ben.
Kuşum olsaydı uça uça giderim. Ama yok. Bakalım modda neler var. Limited Mob Spawner Ghost. Bunlar oyun içindeki şeyler zaten. Evet, bunlar farklı şeyler. Çok, çok tuhaf chestler var. Çok tuhaf odunlar. Oh. Arkadaşlar bu seri güzel gidecek gibime geliyor.
Yalnız Mert, hepsini de yapınca sadece 3 tane elmasımız kaldı, haberin olsun. Ki gördüğün gibi her yer elmas.
Evet.
Sen bu haritanın ayarlarıyla bir şey mi yaptın?
Yok ya.
Mert.
Savaşa gireceğimiz için hazırlık.
Al. Pu.
Açlıktan ölüyorum ben. Zombi eti. Beleş. Zehirlenmenin süresi de var. 8 tane şeyi aldım demiri. Kazıyorum burayı. Şunu da aldım. Crafting'i alayım mı?
Al.
Tamam hadi ileri doğru gidelim Enes. Arkaya kılıcı at he.
Ben elimde gazmayla gideceğim. Bu şekilde diğer gazmaları kıracağım. Yani seni. Ne kadar komik.
Ben saplingleri atıyorum.
Ya ben atmayacağım. Ben bunları yakmayı düşünüyorum. Çünkü bak, elmas bolluğumuz var ama kömür kıtlığımız var.
Enes hadi gel. Nereye gidiyor?
Ya oradan yol var mıydı ya? Bana da yemek at.
Zombi etim bitti. Yapacak bir şey yok.
Yani senin arkanda demir kazma var. Aha tamam. Onu nasıl ayarlıyoruz ya?
Eğer bir şey eline alıp çıkardığında o şey arkana geçer.
Tamamdır. Elmas kılıç aldım. Kazmaya geçtim.
Arkadaşlar kış taraflarına gidelim.
Aha.
Çünkü kış taraflarında şey var. Daha çok saldırı yapabileceğimiz, yani daha bol ganimet.
Ayu. Sen ne tarafa gittin ya?
Ben nasıl göremiyorum?
Ben arkama bakıyordum.
Hıyar. Geri dönüyorum.
Mert. Burada bir tane maden gibi bir şey buldum ben.
Ne madeni la?
Bu nedir ya?
Geri dön, geri dön. Arkadaşlar Enes beni takip etmemiş. Ayıp ama yaptığın ayıp yani.
Mert, kömür buldum birkaç tane.
Kocaman.
Bir de garip bir maden gibi bir şey buldum.
Oğlum bırak şunları, bırak bırak. Bizim yattın mı?
Şimdi diyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum üstümde?
Enes.
Yanlış anlayacaklar. Çekil oradan, yatağımı mı koyacağım?
Fu.
Lan yatağımı mı koyacağım buraya?
Uyu lan artık.
Ben uyudum.
Ben de uyudum.
Yan yana olmasa da benim ayaklarım senin kafana denk geliyor.
<laughs> Lanet olsun.
Enderman.
Hani? Alta bak, alta bak.
Yatağımı aldım.
Enes arkada blok çalmış hem de namussuz. Takip et beni, yukarı doğru çık. Aa bu ne?
Mert seni görüyorum.
Enes?
Mert, Enderman önüme ışınlanmış. Neredesin sen?
Yukarı çık.
Enderman yukarıda.
Hayır değil.
Yukarıya ışınlandın namussuz.
Yok lan. Burada hiçbir şey kalmadı. Enderman gitti. O ne?
Ha, gördüm seni.
Kale mi o? Ev mi o? Örümcek var bir tane. Onu... Oha! Bu bossmuş. Boss! Boss mu? Ney? Enes help me.
Hayır.
Kaç kaç. Boss var galiba. Ne vurdu bize?
Vallahi ben bilmiyorum da bir şey çıktı Mert bana. Goblin Bread diye bir şey verdi.
Bowling biret mi? O ne?
Bu. RGB ekmek. Mert, benim de tüm açlık sınırım doldu.
Burada ne var?
Bizim yemek bulmamız lazım.
Bu büyücü kulesine falan benziyor.
Mert, ben bunu yiyeyim mi?
Yeniyor mu?
Yeniyor.
Ye.
Yedim. Saymadı. Bu çok garip bir şey.
Demek ki RGB ekmeklere güven olmaz. Haritada gördüğüm şey
Burada birkaç tane daha koyun var ama koyuna koymak şu anda işimiz görmez.
bu kale değil, bu bir büyücü kulesi.
Lan ha ben Q'ya basmadan benim kılıcım nasıl atıldı?
Ben aşağıdan da alacağım Enes.
Yavaş yavaş in.
Zaten öyle yapıyorum. Küt diye inersem küt diye.
Oha. Mert.
Heh.
Benim açlıklarım dolmuş ve ekmeği yemedim. Canım da full.
Oha. Ekmeği yemediğine emin misin?
Evet, ekmek hala üzerimde.
Bir tane bile yemedin mi?
Ekmeği sana vereceğim Mert.
Ekmek sende o. Aa, sınırsız ekmeklik. Üstünde olursa eğer dolduruyor her şeyini.
Dolduruyor derken.
Yani o şey üzerinde olduğu sürece seni doyuruyor.
Q.
Hadi ver. Kuleye dalacağız.
Attım.
Hani?
Envanterine bak.
Yok. Nereye attın? Atmadın ki.
Attım.
Enes. Oğlum nereye attın o sınırsızlığı?
Lan ben senin üzerine attım onu. Envanterine bak. İyice bak.
Yok. Eminim yok. Enes ya. Sınırsız ekmek gitti. Ya da yok mu oldu?
Gitti. Yapacak bir şey yok.
Bir envanterini aç bakacağım bir.
Yok yok yok. Arkadaşlar kulenin kapıya bak.
Ulan Mert.
<gasps> Enes koruma var.
Ne oldu? Nasıl bir koruma?
İskelet koruma. 1,5 kalbim kaldı. Yardım et.
Pu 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 pu. Kestim üzerinden.
Sen halledersin artık.
Kestim onu ve
Gel, okçusu da var galiba. Şu an burada bir şey yok. Ama her an bir şey çıkabilir, sen önden git. Temizle.
aşağı doğru mu inek, yukarıya doğru mu çıkak?
Yukarı çıkar.
Aşağıda bir şey olabilir belki.
Yukarıda daha çok şey olabilir.
Neyse ben önden gidiyorum.
<gasps>
Ne var?
Düştük. Önden sen git. Ben burada bekliyorum. Bu
Ya ben bu oyunun bu merdivenlerini pek sevmiyorum ya.
kuleden sonra videoyu bitir. Bir şey var mı?
Bir şey yok. Ama çatı katı var.
Çık.
Burada da bir şey yok. Koyunlar var. Buradan koyunları görüyorum bak.
<laughs>
Mert. Koyuna koyak mı?
Hayır koyma. Aşağı kata inmek mi lazım?
Ya bence aşağı kata inek.
Ben korkuyorum. Önden sen buyur.
Yani benim canım full zaten.
Açlığımda yok. Canım da 1,5 kat.
Benim açlığım full, canım da full.
Yalnız aydınlanmaya başladı.
Kararmaya başladı Mert. Ben meşale yapacağım bir tane.
Oğlum bu sonsuzluğa gidiyor he. Kapı var burada. Demir bir kapı.
Git sen aşağı mı indin en aşağıya?
Evet.
Bekle beni.
Enes dur. Ama orada bir tane de şey var. Bak. Tuzak olabilir mi? Bastım bir.
Bir şey yok.
Yürü.
Mert sen orada dur. Dur. Neyse zaten kapıyı kırarız.
O ne? Karşında bir şey mi var senin?
Olamaz.
Ne?
Ordu var Mert. 2 tane iskelet.
Kesebilir misin?
İnşallah. Allah. Allah. Üçünü de harcadım. Ve bana bir şey çıktı Mert.
Burada da var. Ne?
Elektrik Essence diye bir şey.
Bilmiyorum ama bu şey ne işe yarıyor peki?
Galiba orada bir tane kapı vardı.
Sen önden git.
Burada bir hapishane var.
İçinde biri var mı? Meşale falan koysana bir tane. İçeriği görürüz.
İçeride hiç kimse yok.
Devam.
Burada da tuzak yok. Kapı varmış galiba. Kapıyı yıkmış hayvan herifler.
Korkuyorum ha, bir şey beni vurursa tek yerim. Şurada devam ediyor.
Oha!
Lan o!
Ama harbiden yani oha!
Kaç kaç! Ben de vuruyorum.
Mert takıldı, öldüreceğim ben onu.
Ben de vuruyorum.
Sen uzak dur. Oha!
Oha! <laughs> Bu ses ne?
Sen uzak dur Mert.
Arkamızdan FBI gelmiyor değil mi? Bir şey sesler var. Yürü Enes, ben korkuyorum. O ses ne?
Bir şey Mert dur.
Spawner falan da var.
Mert birkaç tane daha iskelet var. Mert gelme.
Alabilir misin? Bana yanlışlıkla vurma yeter. At ne alaka? Önce sola sağa falan bak hadi. Arkamızda geliyor bir şey. Arkamızdan bir şey gelmiyor muydu?
Hayır. Mert. Bizim yanındayken yaparız da.
Oha Enes, bana elmas göğüslük gelmiş. Ama canı çok az.
Bakayım, bana ver onu. Bana ver onu oğlum, oğlum savaşan benim, onu bana ver.
Oğlum hala açık. Bu ses ne? Ben sesi biraz kısayım, çok geliyor.
Aa Mert, spawner var.
Aynen. Okçu mu o?
Hayır, hepsi de savaşçı, kılıçlı.
Alabilirsin herhalde.
Evet ama Mert, spawner'ı ben kendi başıma halledemem ve canım çok az.
Aa öldüm.
Haydi.
Of ya. Şimdi
Olamaz, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Enes. Bu ses ne ya? At varmış dibimde. Aşağı attım onu. Enes, senin yanına nasıl gelebilirim şu an?
Evet. Teleport olamazsın zaten değil mi?
Hayır. Hadi suya suya suya. No! Yine öldüm. Hem de mezarım çıktı öldüğüm yere.
Mert, ben burada duracağım.
Oha ölmedim. Yoksa bug'da mıyım? Ölmüş. Arkadaşlar.
Benim bir tane chest yapmam lazım Mert.
Bra. Bru. Bra. Hadi tuttururum.
Oğlum chest nasıl?
Oğlum eski mezarlarımın yanına gelip duruyorum ya. Mezarım var. Bir dakika, senin yanına TP atacağım. Ya da bunu deneyeceğim.
At defol. Marker name. Büyücü Kulesi. Ol. Işınlanma engeller. At defol git, çok ses çıkarıyor.
O altı kesemiyor musun?
At sus. Yeter be. Oha, at bana vurdu.
At.
Bana. Sen kime şekil yapıyorsun?
Sana.
Of be,
Spawner yok oldu.
sonunda aşağı in. Şu an Enes'in yanına yardım ederim işte.
Mert, kapılı olan odaya gel. Ve Mert, iskelet geldi benim yanıma.
Heh.
İskeletin üzerinden garip bir kitap çıktı.
Neredesiniz? Heh, buradasın.
Çok garip.
Geldim.
Mert, kitap şu. Al şunu. Setim bende.
Kokopedia.
Al.
Bilmem. Bunları sonra şu an üstüme alıyorum. Çünkü burada kalmayacağız.
Yok, kalırız. Spawnerları kırınca Mert kalırız burada.
Aa, Enes al şunların hepsini.
Baksana, beleş ev. Yalnız Mert, buranın yukarı kısmında bir tane daha spawner var.
Burada yaşayamayız. Burası çok karanlık.
Orada da creeper ve okçu iskelet var.
Bence Enes eşyalarını üstüne al. Bu üst katta ne var?
Valla ben de bakmadım. Şimdi bakarım ama.
Ehe. Gizli tablo değil ama tablo var. Ve burası biraz tuhaf. Evin ikinci katı gibi ama chest var. Oo, 12 elmas 4 emerald.
Bakayım. Dur, Fire Essence ne?
Bilmem.
Ben Elektrik Essence bulmuştum.
Ben
Galiba özel güç gibi bir şey olabilir mi Mert?
bilmem. Hadi gel gidelim. Chest'i de aldım. İyi o zaman ben de buraya eşyalarımı bırakıyorum.
Tabloyu da alacağım ben.
Ama herhangi bir şey olursa gerçi geri gelebiliriz. Yerini biliyoruz.
Yani
21 elmasımız oldu ilk bölümde.
Mert, eğer burayı terk edeceksek bir şey değil mi Mert? Burada çok fazla taş tuğla var.
Aa, Enes çok fena korktum.
Ne oldu?
Zombi bana bir koydu gelişine. Hadi zombi olarak karşılık ver ona. Enes girdi içeri odadan. Senin canın full. Açlığın da full. Aha yiyecek.
Mert içerideki her şeyi topla. Tüm fırınları, tüm yatakları, tüm craftingleri, her şeyi topla.
Ne gerek var yataklara?
Sen nereden bileceksin kardeşim? Belki ben birilerini çağıracağım.
Tabii.
Şaka lan şaka. Gül diye. Ne olur ne olmaz diye alıyorum ben. Belki seriye başka birilerini katarız Mert. Değil mi?
Olabilir. Hadi Enes artık saldırmamız lazım. Videoyu bitireceğiz.
Tamam.
Burada daha fazla.
Aldın mı? Nerede çıktın mı?
Aldım. 3 fırın aldım.
Tamam.
Hadi saldır. Meşale falan da koy Enes.
Mert kömürler sende.
Bende değil. Üstümde hiçbir şey yok.
Bende de kömür yok.
Sandıktadır.
Ben sandıkta her şeyi aldık ya biz.
Enes geliyor. Hadi saldır.
Kestim.
Geldi yine.
Ulan no ses.
Lan!
Allah.
Beni öldürdün.
Oha üstünden senin mezar taşı dikildi Mert.
Evet.
Oha lan.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim o zaman. İkinci bölümde bunlara devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.